Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün bu TikTok videoları ne böyle? Öyle mi de? Galiba.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Video atınca görürsünüz. Şu anda başta ne yazarsa bilmem arkadaşlar. Eğer böyle tepki videoları ve daha da bol bol videolar istiyorsanız konuşamadım. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir hafta video çekmeyince diksiyon miksiyon anasını avradını aldı gidiyor.
Sen değil miyiz? Ne demek?
Bana ne oğlum?
Nasıl bana ne abi?
İstemiyorum. Videolarımıza geçelim. Başladık. Saysobuz işareti bilmiyorum neyse. Bir şey demiyorum. Aşkım kulübe gideceğiz. Dans etmeyi biliyor musunuz?
Senin kafanı sikeyim.
Ne dönerim. Bu metrobüs Sıla mı da metrobüs? <coughs> Arkadaki dayı. Arkadaşlar bu arada salgın var galiba, dikkat edin. Görünen görünen. Bu da nasıl trend videolar arkadaşlar, hiç görmedim insanlar. Ha, TikTok'ta ünlü olmak bu kadar basit galiba. Ben bir başlasam var ya anasını avradına. Hepsinin içinden geçerim de neyse. Bu şey değil mi ya? Alt avrat. Sana verdim. Bu kimdi ya? Bir ara popüler oldu sonradan unutuldu falan. Kamera niye böyle avradını? Anlamadım. Yok yok. <clears throat> Bu şarkı da çok eskidi ya. Oğlum bu Yağız değil mi? Yanındaki de şey. Bir Kürt çocukla mı ne çıkıyor galiba? Vallahi herkes birbirine anlamış değilim. Bak şaşkınlar içinde izliyoruz arkadaşlar. Bir tepki bile veremiyoruz. Anlaşılan. Ay hiç tanımadığımız, hiç ki bu zamana kadar görmediğim insanlar var ya. Biliyorum siz görmüşsünüz belki de. Ya anlamış değilim. Bizim camia fazla gelir bunlara. Yapamazlar. YouTube. 10 saniye 20 saniye video çekip de ünlü olmak da olmuyor. <clears throat> Bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Nasıl geldi? Ha ben şu olayı anlamıyorum arkadaşlar. Kamera karşısında <laughs> dans edip bir şeyler ağza yapıp da amanın 100 bin, 200 bin, 1 milyon izlenen. Hayır videonun bu, bak bu videonun kime faydası var amına? Tamam bu videonun kime faydası var şu anda? Hep videolar aynı. Ben hep yok. Bir gösteriş. Affedersin orasını burasını göt göbek açanlar ileride pişman olacaklar. Ablacım niye öyle yapıyorsun amanım ya? Engelli misiniz ya? Bu TikTok'ta akıl yok vallahi ya. Bu arkadaş gibi ama anlamadım ya. <laughs> Teyzeye bak. Bu da herkese çıktı amına. Hayır bu kim işte şimdi? Bu kim yani? Hiç gördünüz mü bunu? Yok.
Yorar herkesi yürek bağı. Yok yere bilemezsin, o canın hiç sevemez.
Hep kamera karşısında böyle.
Acı
Hiç anlamadım arkadaşlar. Ben bu TikTok'u çözemiyorum ya. O yüzden YouTuber'lar olarak TikTok'a tepki çekiyoruz. Boşuna yapmıyoruz. Hiçbir şey anlamadım.